Aziz ve sevgili ve kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala Hazretlerinin selamı, rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı dünyada ahirette üzerinize olsun. Mevlam sizleri iki cihan saadetine sevdiklerinizle beraber nail eylesin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şerifleri dinimizin Kur'an-ı Kerim'den sonra en mühim kaynağı olduğundan hadis dersi yapıyoruz tekkemizde. Tekkemizin ana kitabı bir hadis kitabı olmuş bulunuyor. Ananevi olarak her pazarda burada oturup bunları okuyoruz, müzakere ediyoruz. Kitap bittiği zaman başına geçip tekrar ediyoruz. Maksat nedir? Resulullah Efendimizin sünnetini öğrenmek ve sünnet-i seniyeye uygun yaşayıp sevap kazanmak. Peygamber Efendimizin şefaatine nail olmak. Çünkü yol Peygamber Efendimizin yoludur. Başka yollar yanlıştır. Bid'atlardan bir hayır gelmez. Bid'atlar ve sahipleri dalalettedir. Onlar da cehenneme gideceklerdir. O bakımdan Allah'ın rızasını kazanmanın yolu Peygamber Efendimizin sünnetine uymaktır. Onun için bu hadis-i şerifleri biz okuyoruz. Siz de sağ olun, geliyorsunuz, dinliyorsunuz. Biz satıcı, siz efendim müşteri. Böylece her ikimiz de istifade etmiş oluyoruz. Her iki tarafta istifade etmiş oluyor. Allah-u Teala Hazretleri cümlemizi sevdiği kul eylesin. Peygamber Efendimizin şefaatine nail eylesin. Ahirette komşu eylesin. Bu hadis-i şeriflerin okunmasına başlamadan önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhuna evvela ona hediye olsun diye, sonra onun aline, eshabına, etbaına, ezvacına, evladına, zürriyetine, hülafasına, veresesine, Evliyaullah, mürşid-i kamillerimizin, Sadat ve Meşayih Turuk Aliye'mizin cümlesinin ruhlarına ve hasreten kitabını okuduğumuz Gümüşhaneli Ahmet Ziyaettin Efendimizin ve kendisinden el alıp feyz aldığımız Muhammed Said Bursevi hocamızın ruhlarına Bu beldeleri fethetmiş olan fatihlerin, şehitlerin, gazilerin, mücahitlerin ruhlarına hediye olsun. Cümle hayır hasenat sahiplerinin ve hasreten bu caminin banisi İskender Paşa'nın ruhuna ve bu camiyi tamir etmiş olan, tecdit ve tevsi etmiş olan, yenilemiş olan, hizmette tutmuş olan her gayretli Müslümanın, her bu gayretlere katılmış olan Müslümanın ruhlarına vasıl olsun, ruhları şad olsun diye uzaktan yakından bu dersleri dinlemeye gelen siz kardeşlerimizin ahirete göçmüş bütün yakınlarının, sevdiklerinin, geçmişlerinin ruhlarına vasıl olsun, kabirleri nur dolsun, makamları yüksek olsun. Allah-u Teala Hazretleri cennetiyle, cemaliyle bizleri de müşerref eylesin diye bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyup öyle başlayalım dersimize. Okuduğumuz birinci hadis-i şerif, ondan sonra gelen hadis-i şerifler Ramuzül Ahadis kitabının 87. sayfasının 3. hadisi ve devamı olacak. Bu 3. hadisi şerifi Beyhaki ve Ebu Nuaym ve İbn-i Sünni ve Taberani ve Ebu Davud rivayet etmişler. Ebu Derda radıyallahu anh isimli sahabiden geliyor rivayet. Peygamber Efendimiz ne buyurmuş? İnna Allahe Teala enzeled dâ'e ve deva. Hiç şüphe yok ki hastalığı da Allah indirdi, devasını da indirdi. Yani hastalık da Allah'tan, deva ve şifa da Allah'tan. Hastalığı da devayı da Allah-u Teala Hazretleri indirmiştir insanların arasında yeryüzüne. Ve ceale li külli dâin devaen, her hastalığa da bir şifa yaratmıştır. Demek ki şifasız, dertsiz hastalık yok. Arayacak, Müslüman arayacak, efendim bulacak, keşfedecek, çalışacak. Her şeyin devası var diye peşine düşecek işin.
O halde fetedavev, binaenaleyh tedavi olun ey Müslümanlar. Yani deva arayın, hastalığınızın geçmesi için efendim hap mı olur, ot mu olur, şurup mu olur, efendim daha hamam mı olur, banyo mu olur, kaplıca mı olur, neyse tedavi olun. Ama vela tedavev bil haram. Haramla tedavi olmayın. Haramla tedavi olmayın. Efendim işte bunu yaparsak şöyle olurmuş. Öyle şey yok. İşte bir litre kan içerse bilmem bu hastalığı iyi gelmiş. Yok, kan haram. Kan içmek yok. Yani içilmez. Binaenaleyh ondan şifa almaz. Yalan. Efendim işte doktorlar tavsiye etti. Ben çok zayıfmışım da kuvvetlenmem için, iştahımın açılması için kanyak. Efendim doktorlar tavsiye ediyor. İçebilir miyim hocam? İçemez. İştahını başka yerden arttır. Limonata iç. Efendim başka şey yap. Biber ek üstüne. Efendim başka bin bir türlü çaresi var. Sirkeli, mirkeli, soslar, tostlar, bilmem neler, bir sürü adını bildiğimiz, duyduğumuz, yeni duyduğumuz, eski duyduğumuz bir sürü şey var. İnsanın ağzının suyu akıyor çarşıda, pazarda dolaşırken. İştah açacak bir sürü şey var. Haram yok. Haramla tedavi yok. Evet, doktor böyle söylüyor. O doktorun imanı zayıf da ondan onu teklif ediyor. Öyle doktorlar var ki bizim kardeşlerimiz Müslüman, mütedeyyin, fakülteye gidiyor. Bunalıyor tabii. Sağa bakma, sola bakma, harama bakma, günaha girme, bunalıyor. Bunalım olabiliyor. Bunalım çağı diyoruz. Buhran çağı diyoruz. Yani delikanlılık çağı. Bak eskilerde ne demiş? Deli kanlı. Kanı deli gibi dolaşıyor damarlarda. Şır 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 şır. Efendim, deli gibi dolaşıyor. Evet, ne olacak? Fren lazım. Böyle deli gibi gidişin sonu ya uçurumdur, ya duvardır, ya bir şeye toslamaktır. Ne olacak? Fren lazım. Gidiyorlar doktora. Ne doktoruymuş bu? Profesörmüş üniversitede. Biz de profesör, ne olacak? Tamam, biliyoruz profesörlerin nasıl kazanıldığını, ne olduğunu. Efendim, diyor ki bizim şey gidince, ha sen sofu musun? Sofuyum tabii, ne yapayım? Allah'ın emrettiği şeyleri yapmaya çalışıyorum. Namaz kılmaya çalışıyorum. Oruç tutmaya çalışıyorum. Harama bakmamaya çalışıyorum. Yo, bunalımın ondan oluyor, flört et. Demek bu profesörün imanı yok. Allah Kur'an-ı Kerim'de kullil müminine yeguddu min ebsarihim ve yahfazu furucahum buyuruyor. Söyle Müslümanlara ey Resulüm, gözlerine sahip olsunlar, harama bakmasınlar, namuslarını korusunlar. Kadınlara da böyle emrediyor, erkeklere de emrediyor. Efendim, Bu da ne diyor? Git flört et. Ha, demek ki imanı yok, itikadı yok. Evet. Ne demişler? İzâ kânel gurâbu delile kavmin leyetihim ilel ardıl ciyafi. Karga bir kavmin kılavuzluğunu yaparsa, peşine takarsa insanları kılavuzluk yapıyor, önden gidiyor. Nereye götürür? Cifenin başına götürür. İşte gelin buraya bak, oh ne güzel yemek. Hay Allah müstahakını versin ya, sen kargasın, sen leş yersin ama biz karga değiliz ki, bizi ne getirdin buraya? Ne bileyim, ben de sizi karga sandım. İşte sizi buraya getirdim. Kendisinin sevdiği şeye götürüyor. Demek ki o profesörün hayalinde kalmış, gençliğinden yetmemiş yaptığı mendeburluklar. Ondan sonra kendisine tatlı geliyor, onu da tavsiye ediyor. Daha akıl tavsiye edecekken aman evladım. Bak Peygamber Efendimiz ne tavsiye ediyor? Ya Resulallah, efendim işte nefsim kabarıyor. Diyor ki oruç tut. Evlen diyor, tamam. İlk şeyi normal, evlen. Evlen. Olur mu hocam? Niye olmasın? Evlen olsun bitsin. Evlendiğin zaman mesele çözülüyor. Yuva kuruyorsun. Mübarek, mukaddes bir yuva kuruyorsun. Bitiyor, tamam, evlen. Evlen bitsin, tamam. Evlenemezsen diyor Peygamber Efendimiz, oruç tut diyor. Çünkü oruç tuttu mu insanın midesi boşaldı mı efendim nefsi ıslah olur. Arzuları kabarmaz. Delikanlılığına, deliliğine fren olur oruç tuttuğu zaman. Bak Peygamber Efendimiz böyle tavsiye ediyor. Bu herif ne tavsiye ediyor? Dolu düzgün gidebildiğin kadar git diyor. Yapabildiğin kadar yap diyor. Öyle şey olur mu? Olmaz. Şimdi bir insan flört edecekse karşısındaki ya birisinin kızıdır. Sen kendi kızına böyle bir şey yapılmasını ister misin? İstemezsin. Ya birisinin karısıdır. Sen birisinin karısına bir şey yapmak ister misin? Yani yapılmasına razı olur musun kendi karına? Olmazsın. Ya da annesidir. Hanımlar nedir bizim gözümüzde? Ya annedir, baş tacıdır, en muhteremdir. Ya hanımdır, birisinin eşidir, artık ayıptır, yuvanın temellerini sarsacak bir şey yapılmaz. Ya da bir genç kızdır. Çok güzel, tamam. Yani hiçbirisine kötü nazarla bakılmaz, kötülük için cevaz verilmez. Binaenaleyh böyle şeyin yapılmaması lazım. Böyle bir şeyin yapılmasını tavsiye ediyorsa bir insan, o da demek ki şeytanın maskarası bir kimse. Dağdan ayıyı yakalıyorlar, burnuna halkayı takıyor, eline tefi alıyor, mahalle arasında gezdiriyor, tefi çalıyor, ayağa kaldırtıyor. Kaynana efendim karşısında gelin ne yapar? Ya göster bakalım diyor. Ayıya utanma taklidi yaptırtıyor, bilmem ne yaptırtıyor. Yapmadığı zaman burnunu çekti mi, burnundaki halka acıdığından Ayı onu halka olmasa haklar ama onu haklar o. Kaç tanesini haklar o ayı ama hem akıllı hem kuvvetli haklar. Ama ne yapsın ki burnuna halka takılmış. Ha, şeytan da bazı insanların burnuna halkayı takıyor, tefi eline alıyor, oynatıyor. Hadi bakalım şöyle yap, hadi bakalım böyle yap, hadi bakalım Allah'ın istemediği şeyi söyle, Allah'ın istemediği işi yaptır diyor. Onun için ne yapacak insan? Ha, bu şeytandan diyecek. Kendisinin içinden bir fikir gelse, fikri bir kontrol edecek. Ne diyor bana bu içimdeki fikir? Şöyle yap. Ha, bu şeytandan. Senin melun, içeriden bana bak vesvese veriyorsun değil mi? Anlayacak. Dışarıdan birisi biraz söylüyorsa, ne diyor bu adam? Şöyle yap diyor. Kanyak iç, içki iç, flört yap. Ha, seni melun mendebur seni. Anlaşıldı, sen şeytanın burnuna halka taktığı birisisin veya şeytanın ta kendisisin. Çünkü şeyatînül insi vel cinni. Cinlerin de şeytanları var. Onları görmüyoruz. İnsanların da şeytanları var. İnsanları görüyoruz. Demek ki insanların bir kısmı şeytanmış. Kur'an-ı Kerim'den anlaşılıyor. İnsan suretinde kılığı, kıyafeti var, gözü var, kulağı var, bıyığı var, eli var, ayağı var. Ha, bu kim? İnsan. İnsan ama sureti insan, sireti içi şeytan. Şeytan gibi. Şeytanlaşmış. O zaman ne yapacak? Aklını başına toplayacak, ona uymayacak. Hepinizin karşısına vesvese, yanlış fikir, kötü teklif gelebilir. Hayat bu, imtihan. Soru geliyor ya, söyle bakalım şu mu doğru, şu mu doğru, şu mu doğru? Bir tanesi doğru, ötekiler yanlış. Nasıl seçiyorsun doğruyu? İşaretliyorsun bu doğru diye. Bilirsen kazanıyorsun. Hayatta da insanın karşısına sorular gelir. Şöyle yap, böyle yap, böyle yap, böyle yap. Bunlar şu yanlış, şu yanlış, şu yanlış, şu doğru. Doğru olanı yapması lazım. Bu kararı insan eğer şey yapabilirse, doğru vermeye kendisini alıştırırsa, tamam o iyi Müslüman olur, sevap kazanır, imtihanı başarır, ahirette Allah Teala Hazretleri ona mükafat verir, cennetine dahil eder, efendim türlü türlü nimetlerin sahibi eyler. Bu sorulara doğru cevap veremezse zarar eder. Ziyan eder, günah eder, yazık eder, vah eder, ah eder, sonunda perişan olur. Eyvah demeden Allah diyelim diyor ya hani şeyde, ilahide, sonunda eyvah dememek için yapacağı işi düşünmesi lazım. Tedavi olun, tamam, hastalıkların Allah devasını indirmiştir, arayın bulun.
Ama haramla tedavi olmayın. Prensip bu. Haramla tedavi olmayacak. Helal yolla tedavi olacak. Helal ilaç kullanacak. Onun için ilaçların terkipleri önemli. İlaçların terkiplerine bakacaksınız. Gıdaların terkipleri önemli. Efendim bu madde, gıdanın içinde şu madde var, şu madde var, şu madde var. 409M var. 860A var. Her maddeye bir rakam koymuşlar, bir isim koymuşlar. 860. Ya bu 860 ne? Gel bakalım söyle bunu. Gel bakalım ne? Domuz yağıymış. Hay Allah. Mesela yani ben bilmiyorum. 960 ne olduğunu bilmiyorum da. Mesela domuz yağı demiyor da oraya numara veriyor. Efendim bu şeyin içinde, şekerin içinde şu var, şu var, şu var, bir de şu numara var. Ne numarası? Gene ne numara karşımıza gelen? Ha, onu araştırıyorsun, bakıyorsun. Haram madde. Onun için Almanya'da, Amerika'da kardeşlerimiz, kimyager kardeşlerimiz şey yapmışlar. Bir liste yapmışlar. Arkadaşların ellerine dağıtmışlar. Bak, margarinin içinde, efendim şekerin, çikolatanın içinde, aldığın efendim gıdanın, dondurmanın hatta, dondurmanın içinde dikkat et, şu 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 maddeler varsa bunlar haram. Öyle her kuşun eti yenmediği gibi her dondurma da yenmiyor. Her margarin de yenmiyor, her gıda da yenmiyor, her pasta da yenmiyor. Çünkü haram maddeden yapıyor. Neden yapıyor? Adam haramı helali düşünmüyor. Bazen de haramı helali bildiği halde efendim hatta müşteriden saklayarak katıyor. Müşteriden saklıyor. Müşteri bunu bilirse bunu almaz diye inadına yapıyor. Şimdi burada aşağıda bir meşhur şu Halıcılar Caddesi'nde bir şekerci var. Adı hatırıma gelmedi. Gelseydi söyleyeceğim, deşifre edeceğim, ilan edeceğim. Ama gelmedi aklıma. Bir şey pastanesi. Görgülü. Şimdi Görgülü'den babamlara şey gelmiş, bir kutu. Birisi misafir şey getirmiş, şeker getirmiş babamlara. Babam da biz gittik elini öpmeye, şekeri tuttu bize. Ben açtım, öbür arkadaş açmadan evvel şekerin formülüne baktı. Çikolata gibi böyle, sanduka gibi bir şey, çikolata gibi bir şey, şeklen böyle, efendim şöyle şu kadar.
3,5-4 santim boyunda, 2 santim eninde, yüksekliğinde tabut gibi bir şey. Efendim, içinde likör var, likör. Lıkır lıkır likör, likör. Yani şey, alkol. Meyvalı alkol galiba, likör dedikleri mendebur. Efendim, menfur nesne. Kesip bakıyorsun, o şeyin, tabutun içine 3 damla şey, o mendebur şeyden, içkiden koymuş. Ya burası Gavuristan mı ya? Burası Fatih, burası İstanbul'un göz bebeği burası, İstanbul'un kalbi burası. Burada herkesin kalbi İslam diye atar. Tak, tak, tak diye, efendim güp güp İslam diye atar. Ya burada utanmıyor musun sen böyle içinde içki olan şeyi satma? Utanmıyor musun sen? Yani bu Müslümanlara farkına varmadan likör yalattırmak, yedirmek, yutturmak, bir damla iki damla insan sarhoş etmez ama çoğu sarhoş eden şeyin azı da haram. Ha, demek ki dedim ki bak o adama gidin, söyleyin, ihtar edin, efendim böyle şeylik yapmasın, aldatmaca yapmasın diye söyledim. Şekerlerin içinde oyun olabilir. Çikolataların içinde oyun olabilir. Sabunun içinde oyun olabilir. Aman efendim ne güzel kokuyor sabun. Sen bırak kokusunu ya. Koku her yerde var. Şişelerde satılıyor. Neyin içine katarsan güzel olur. Kokusu güzel olur ama kokusunu bırak sen, maddesi güzel mi? Maddesi domuz yağı. Yani domuz yağından sabun. Ellerini yıkıyorsun, yapışıp kalıyor efendim bir şey. Ya ben bunu kullanmam. Kullanmamak lazım. Ne kullanırım? Arap sabunu kullanırım. Arap sabunu tenekeyle efendim macun gibi alırsın, gayet güzel. Tamam. Koku mu istiyorsun? Al buradan bizim caminin çıkışından, esansçıdan bir esans, efendim bir tenekenin içine karıştır, al sana mis gibi kokulu bir sabun. Daha ne istiyorsun? Yani haram, hatta elbiselerin üstüne bile apre yapıyorlarmış. Apre, şey, kumaş böyle dik dursun, bilmem güzel görünsün filan. Orada bile bir şeyler olabiliyormuş. Ne yapacağız? Haram yememeye, haram giymemeye, haram olan madde ihtiva eden bir ilaç, bir madde yememeye dikkat edeceğiz. Neden? İnadına bunu bize yutturmaya çalışan herifler var. Herifi naşerifler var. Herif ama herifi şerif değil, herifi naşerif. Şerefsiz herif var. Çünkü insan açıkça söylemeli hiç olmazsa. Şeyler, Suudi Arabistan'da efendim mesela tavuk. Tavuk helal mi, haram mı? Tavuk yenilebilen bir hayvan ama kesimi bozuk olursa haram olabilir. Sığır, koyun helal bir hayvan ama kesilmeden öldürülür de eti murdar olur, o zaman haram olur. Yani yetmiyor şey. Helal bir hayvan olması yetmiyor, kesimi de önemli. Suudi Arabistan'da süpermarketten balık aldık. Balığın üstüne yazmış. Bu balık İslami usule göre kesilmiştir diye. <laughs> Cahilliğe bak yani. Balığın kesilmesine lüzum yok. Balığın hepsi helal ama Müslümanı kandırmak için damgayı basmış oraya. Bu balık İslami usule göre kesilmiştir. Yalan. Yani balığın kesilmesi yok ki İslami usule göre kesilmesi olsun. Onu oraya yazmış. Bu ne dedik ya? Bu rezalet ne? Yani aldatanlar var. Neden? Adam satacak malını Macaristan'dan, Polonya'dan, efendim bilmem hangi diyardan alacak, satacak. Besmelesiz kesilirse olmaz. Allah'ın adına değil de başka bir ada kesilirse olmaz. Efendim kesilmeden kafasına bir tokmak vurulup adam öldürülürse hayvan olmaz, boğulmuşsa olmaz vesaire. Bunların hepsinin dinimizde tarifi var. Onun için helal lokma, tamam hocam ben helal lokma kazanıyorum, sabahtan akşama işçiyim, çalışıyorum, alnımın teriyle yevmiyemi alıyorum, eve helal lokma götürüyorum. Tamam, kazancın helal ama götürdüğün malzeme haram olabilir. Dikkat et ha. Çikolata alırsın, içinde likör olur. Lıkır lıkır likör olur. Efendim, çocuğun onu içer, olmaz. Dikkat edeceksin her şeyin helal olmasına. Haram şeyin ikazını yapacaksın. Bak bunu satma diyeceksin. Ayıp diyeceksin, günah diyeceksin, almam senden diyeceksin. Filan. İlaç da böyle. İlaçlara da bakacaksın. Bizim doktor kardeşlerimiz bakıyorlar. Efendim öksürük şurubuymuş, tıksırık şurubuymuş, bilmem söktürücüymüş, yandırıcıymış, dondurucuymuş, söndürücüymüş. Efendim içinde alkol var. Olmaz, alkol koymasın. Başka türlü yapsın. Alkol olmayanından ver bana. Bunlara dikkat etmek lazım. Tabi burada bir de araştırıcılara bir işaret veriyor Peygamber Efendimiz. Her hastalığın ilacı vardır. Binaenaleyh araştırırsan bulursun, sen bulursan zengin olursun. Şimdi İsveç'e gittik, bir mide ilacı orada imal ediliyormuş. Bu mide ilacı iyiymiş yani, iyi geliyormuş ülsere, gastrite. Bu mide ilacı İsveç'in ekonomisine Çok katkıda bulundu. Çok fayda sağladı. Çünkü dünyanın her yerine satıyor, çok para kazanıyor dediler. Bak, bir ilaçtan ne kadar para kazanıyor. Hatta hastaları sömürüyorlar. Bir kutu ilaç 900 bin lira. Şu kadarcık bir şey bilmem ne kadar. Bunun aslı ne, esası ne? Bunda insaf yok mu biraz? Ummiyetle zengin sıhhatini korur da zaten ummiyetle fakirler hasta oluyor. Yani sen bu fakirleri sömürüyorsun buna yüksek fiyat koyarak. Devletin bunu engellemesi lazım. Ya devletin ilaç işine girmesi lazım. Efendim, mesela ordunun kendisinin ilaç fabrikası var. Ya da sıkı kontrol etmesi lazım. Fiyatları aşağı çekmesi lazım. Efendim, bu istismara karşı çıkması lazım. Evet. Tedaviyle ilgili husus bu. Hastalığı da veren Allah. O zaman ne yapacağız? Ya Rabbi, hastalığı sen verdin, devasını da ver diye dua edeceğiz. Hastalığın Allah'tan geldiğini bilip efendim isyan etmeyeceğiz. Beni niye hasta ettin ya Rabbi? Eder. İmtihan için hasta eder. Ne yapacaksın? Bazısı hasta olur, bazısı ölür. Yani hayat bu. Hayatın cilvesi. Dünyanın imtihanı bu. Dünya hayatının imtihanı. Hastalığı Allah'ın gönderdiğini bilip ona da isyan etmeden sabırla, tahammülle Ya Rabbi şifayı istiyorum. Şifa ver diyecek ama isyan etmeyecek. Edebini muhafaza.